Şundan salalım.
Salıyor.
Fırtına gibi gitti.
Roket gibi.
Al.
Geldi. Yine küçük geldi ya.
Evet, balığımız.
Alıyoruz. Büyüğün de gelin gari hadi.
Hadi.
Bizim makineler bir de kötü gıcır gıcır ses geliyor.
Heh. Makineler iyi değil bizim.
Değil ve bak bak bak. Nasıl
Evet, balık küçük çünkü büyük değil. Diğerlerine göre daha iri de yani büyük balık değil yani. Çıkardık. Biraz daha büyük geledi.
Oo.
Sırılsıklam etti lan beni.
Ort, olta kıran balık geldi.
Şimdi bir gelecek el kadar bir şey.
Hayır hayır balık yok.
Tasma alacağım diye oltaya mı hiç ettin?
Evet.
<laughs> Ya vallahi.
Balık. Olta kıran balıklar. Var la. Oltayı kıran balık şu.
Oltayı kıran balığa bak.
Bu şeyden ya. Olta deyince adını doldurmuş.
Oltanın ne kadar kötü olduğunu görüyoruz.
<laughs>
Kıran balığa bak.
Olta kıran balıklar.
Dedim ya avuç içi kadar balık gelecek diye. Şuna bak. Yarabbim ya.
Ya bu niye adını doldurmuş?
Heh, el kadar balık.
Niye gitmiyor sen? Sıfır kafa atışı.
Aha evet evet evet. Evet. Kalama ayarını açma. Balığın büyük olduğunu hissedersen bu serbest kalmayı hak etti.
Salacağım zaten, sakin. Hadi bakalım büyü de gel. Fırla.
Gelmediğini hissetsen kalamayı açıverecek.
Aynen düştü.
İyi bir şey çekiyor. Elini almıyor.
Vallahi çekiyorum şu an. Şu an çekiyorum. Çekiyorum, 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 çekiyorum.
Tamam, çeksin. Aynı boy fix. Ya biraz kafa atsa, zorlasa ben şeyi açacağım, kalamayı da. Şimdi ben onu sudan çekeceğim. Kalama alamıyor da. Yağmur geliyor.
Boş mu var mı?
Ya var, hep aynı bu işte.
Yine küçük.
Yok mu? Var ya işte küçük bir şey ya.
Parmak kadar. Gördüm en küçük sazan.
Hoppa. Şöyle oynarsan ben de sana böyle
Bu herhalde.
hep aynı boy balık geliyor ya. Şöyle iyi bir balık gelmedi.
Hepsi aynı ha. Hadi git bakalım.